Merhaba değerli dostlar. Hatay'ın Yayladağ Yeditepe köyünde yine e, kendi imkanlarıyla kurulmuş e, bir çadırın videosunu göstereceğiz arkadaşlar. Yine bu evde de e, yedi sekiz kişi kalıyormuş e, arkadaştan öğrendik, bu şekilde bilgi aldık. E, Ali Gökçe abimizin e, çadırı. Şöyle içini görüntüleyelim. Dediğimiz gibi şöyle isterseniz bir köyümüzü gösterelim. Bu şekilde köyümüz e, şöyle çadır da e, burada kurulmuş yine bir tane. Şöyle aşağı tarafta yine bir tane kendi imkanlarıyla kurulmuş çadır var. Bu çadırın içini görüntüleyelim.
Kendi imkanlarımızla yapılan bir çadır. Dört çocuk var şu an. Yani üç yaşında, iki yaşında, beş yaşında, biri sekiz yaşında.
E, kaç kişi kaldı abi dün gece deprem sonrasında?
on yedi kişi.
on yedi kişi bu çadırda. Şöyle içini gösterelim. Abimiz de bize yardımcı olsun.
Ha, on yedi kişi gelmiş.
Ee, dediğimiz gibi bu köyde çadırlarımız yetersiz. Ee, biz çadır istiyoruz köylerimize. Şöyle içini görüntülüyoruz. Yine e, soğuk olduğu için her çadırda olduğu gibi sobaları mevcut. Ee, bir tane koltuk mevcut. Yani dün gece burada abimizin dediği gibi on altı on yedi kişi kalmış.
on altı
Yani yetersiz olduğu için çadırlar kendi imkanlarımızla kurulmuş bir çadır. Şöyle gördüğünüz gibi ahşaplarla,
tahtalarla.
tahtayla falan kurulmuş. Ee, soğuk oldu mu peki abi o gecesi?
Ya sobaya yak, sabaha kadar yakıyoruz, oturuyoruz içinde yani. Soğuk oluyor. Tabii olmuyor değil yani.
Soğuk. Yağmur, yağmur falan geçiriyor mu da abi?
Soğuk illa ihtiyaç var yani. Ha, yağmur geçiriyor. Bak. Yani kendi imkanlarımızla.
Şöyle e, çadırların e, bazı yerlerinde şöyle delikler mevcut.
Heh. Bak.
Şöyle gösterelim. E, hem soğuğu geçiriyor.
Üstte de üstte de gösterebilirsin ha.
Üst tarafta da şöyle küçük şöyle yırtıklar mevcut.
İyi iyi bura bura bak bak. Heh.
E, kendi imkanlar olduğu için hem soğuk hem de e, su geçiriyor. Biz bu köye destek istiyoruz arkadaşlar. Eğer e, çadır yardımı yapmak isteyen olursa Hatay'ın Yayladağ Yeditepe köyüne e, çadır yardımı yapılabilir. Ayrıyeten Hatay'ın Yayladağ çevre köylerinde de aynı şekilde kendi imkanlarıyla kurulmuş çadırlar mevcut. E, çadır destek olmak isteyen olursa e, videonun altına yorum yaparak bizlere ulaşabilir. Türkiye'nin tekrardan başı sağ olsun. Herkese geçmiş olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın değerli dostlar.